Selamünaleyküm arkadaşlar. Malzemelerimi koydum. Çok güzel bir börek hazırlayacağım. Börek mi açma mı dersiniz artık. Ama harika bir lezzet. Hamurun malzemeleri açıklama kısmında olacak arkadaşlar. Bunu hemen sabah kalktım. Erkenden hazırladım. Kızım yurda gidecek. Giderken kendisiyle götürmesi için hamuru önce yoğurup mayalayacağım. E, patatesli olacak iç harcı. Ben akşamdan patatesini haşlamıştım. Kolaylık olsun diye. Detayları da beraber izleyelim arkadaşlar. Şöyle güzelce karıştırıyorum. El atmadan olmayacak. Her şeye el girecek arkadaşlar. üç su bardağı un koymuştum. Yaklaşık bir bardak daha koydum arkadaşlar. Bardakların ölçüsü iki yüz mililitre. Klasik her evde olan su bardağı ölçüleri. Şöyle hemen elimle kıvamını verip mayalanmaya bırakalım. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Eğer bu videoyu izliyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Beni nereden takip ediyorsunuz? Yorumlarda buluşalım diyelim. Bir baş soğanı güzelce küp küp doğradım. Biraz zeytinyağı koydum. Bir kaşık tuz koydum. Şöyle güzelce kavurdum. Bir tatlı kaşığı bir salça koydum. İster biber ister domates. Ben domates salçası daha çok seviyorum. Domates salçası koydum. Onu da güzelce kavurdum. Toz kırmızı biber koyuyorum. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı kadar koydum. Ve baharatlarını koydum. Patatesli iç harcını dediğim gibi önceden haşlamıştım. Şöyle güzelce rendeledim. Sosuyla özleşsin diye şimdi güzelce harmanlayalım. Hava da bir açıyor bir kapalı. O da videoya da yansıyor. Bir karanlık çıkıyor, bir çok güzel çıkıyor. Artık onu da idare edersiniz arkadaşlar. Şöyle sosunu yediriyorum. Hamurum da mayalandı. Bu mayalanma yeterli olacak şimdilik.
Şöyle hemen bezelere bölelim. Elimi çok az yağ batırıyorum arkadaşlar. Şöyle hiç ayrı ayrı uğraşmaya gerek yok. Şöyle aynı şekil ayarlıyorum. Çok zevkli. Bir tek ben mi acaba böyle hamurla oynamayı seviyorum bilmiyorum ama çok seviyorum. Gerçekten şöyle elime aldım mı aklımda delice fikirler oluyor. Hamurumu bezelere ayırdım. İlk bezesini yaptım. Şimdi ikinciyi yapacağım. Şeklini de size göstereceğim arkadaşlar. Şekli çok tatlı oluyor. Sizler de deneyin derim. Çok fazla unlu olmaması için biraz yapışıyor. Ama hiç sıkıntı değil. Kenarlarını bir sağdan bir soldan kenarlardan kapatıyoruz. Hazırladığım patatesli iç harcını da şöyle ortasına koyuyorum. Uçları birleştirip kapatıyorum. Sadece bu kadar. Şöyle çevirdiğimiz zaman çok güzel bir hamur işi tarifimiz oluyor. Aslında bu hamuru eline aldın mı neler geçiyor insanın aklından. Tek hamurla bayağı bir şekil çıkarabiliyorsunuz. Buraları biraz hızlı geçtim arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde açıyorum. Kenarlarını kapatıyorum. Ters çeviriyorum. Patatesli iç harcını koyup aynı şekil kenarlardan kapatıp ters çevirip tekrar tepsiye diziyorum şimdi. Ve hepsini aynı şekil yaptım arkadaşlar. Tepsi mayasını verdim. yirmi beş otuz dakika. Hava soğuk olduğu için biraz uzun sürüyor. Yumurta sarısı içine bir yemek kaşığı süt ilave ettim. Böyle yumurta kokmasın diye. Ama siz biraz sıvı yağ da ilave edebilirsiniz veya hiçbir şey koymayabilirsiniz arkadaşlar. Ama biraz süt koydum mu yumurtanın ağırlığını alıyor sanki. Ve çörek otu serpiyorum. Ben çörek otunu robotta şöyle biraz kırıyorum arkadaşlar. Birazcık hani hem dökülmüyor hem de o lezzeti üstünde kalıyor. yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırında nar gibi kızardı. Şekli bu şekilde. Çok güzel oluyor görüntüsüyle arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin desteğinizi bekliyorum. Desteğinizle bir yere geleceğiz inşallah.